Herkese merhabalar, yeni bölüme hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra, yıllar sonra sizlerle tekrardan buradayım. Ee, öncelikle hepinizden çok çok özür diliyorum. Bir e, ayrılık yaşandı ve bu ayrılığı takiben kanalı bir süreliğine gizliye aldım. Daha sonrasında e, kanalı tekrar açayım, çocuklar için yapmış olduğum çocuk animasyonlarını yayınlayayım dedim. Ee, ancak o da başarısız oldu. Sonra kanalı tekrardan gizliye aldım ve daha sonrasında da e, dedim ki bu kanal vlog kanalıydı. O kanala ben çok emek verdim ve yine aynı şekilde devam ettirme kararı alarak kanalı tekrardan sizlerle buluşturdum arkadaşlar. Ee, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben de hoş geldim. Hoş bulduk. Bu süreçte neler neler oldu? Ee, hepsini tek tek bahsetmeyeceğim. Bir kanal daha açtım. Orada o süreçte yaşadığım şeylerden bahsettiğim videolar paylaştım. E, açıklamalar kısmına aynı zamanda yorumları da tutturacağım. Yeni açtığım kanalı. Oradan beni takip edebilirsiniz. Bu kanalı e, neler olacak, bu kanalda nelerle devam edeceğiz sorusunu ben buraya sizlere sormaya geldim. E, diğer kanalda Türkçe içerikler paylaşıyorum. Türkçe hayatımı paylaşıyorum. Buradan acaba dedim İngilizce olarak mı devam etsem, İngilizce vloglar mı paylaşsam? Ee, böylece hem e, dünya genelinde İngilizce olduğu için dil daha çok kişiye ulaşabilir videolar. Hem de İngilizce konuşacağım için farklılık olur diye düşündüm. Çünkü halihazırda Türkçe vloglarımı ben e, yeni açtığım o vlog kanalında hayatımı paylaştım. Şeffaf bir şekilde e, geçirdiğim süreci paylaştığım bir e, plat... Aa, konuşamadım. Hali hazırda zaten şeffaf bir şekilde yaşadığım süreci paylaştığım bir kanal var ve Türkçe yayınlar yapıyorum orada. Burada da Türkçe yayınlar mı yapmalı, vloglar mı paylaşmalı, yoksa İngilizce vloglar mı paylaşmalı, sessiz vloglar mı yapmalı veya mukbang gibi böyle yemek yemeli, hani sizlerle yediğim yemekleri böyle farklı farklı yemekleri paylaştığım videolar mı üretmeliyim gibi böyle kafamda fikirler vardı. Ancak bunu sormam, doğru soracağım kitle tamamıyla sizsiniz. Siz Choi ailesisiniz. Babyler, babylerim. Evet, bundan sonra size babyler diyeceğim. Babylerim, choi ailesiydik. Çok büyüdük, güzelleştik. Çok güzel anılar biriktirdik. Anıları kaldırdım. Luna ve Aslan ileride izleyeceği şekilde isterlerse eğer onlar için duruyor sadece. Ancak boşandığım için bu kanalda durmaması gerektiğine karar verdim. O şekilde videoları kaldırdım. E, tabii ki de bütün videolar bende var. Silmedim hiçbirini. E, öyle bir şey de yapamam çünkü her biri bir anıydı.
Şimdi sizden bana yardımcı olmanızı istiyorum. Bu kanalda ne görmek istiyorsunuz? Neler paylaşmamı istiyorsunuz? Nasıl, hangi dilde yayın yapmamı istiyorsunuz? Benimle eğer bunu paylaşırsanız çok çok memnun olurum. Çünkü bunu sorabileceğim en doğru aile, Choi ailesi sizsiniz. Ee, Choi ailesi demek istemiyorum artık. Ee, Choi ailesiydik ancak şimdi baby'ler olduk. <laughs> Ya da bilmiyorum ne olmalıyız. Ee, sevgigiller diyerekten devam edelim şimdilik. Sizler de ne dememizi daha uygun görürseniz eğer onu da yorumlarda benimle paylaşırsanız çok çok memnun olurum. Aa, hayatta neler yapıyorum, nasıl gidiyor, neler oldu, bunlarla ilgili gerçekten bir sürü video çektim. Yeni kanalımı da takip almayı unutmayın. Ee, onu yorumlara sabitliyorum, açıklamaya da koyacağım. Merhaba ben Sevgi diye eğer YouTube'a yazarsanız orada da çıkacaktır, göreceksiniz. Biraz önce o kanal için bir video çektim. Birkaç aydır video paylaşamıyordum yaşadığım olaylardan kaynaklı. Ee, onu da açıkladığım bir video oldu. Çok şükür e, her şey yolunda şimdi. Umarım bu süreçte sizler de çok iyisinizdir. Ee, çocuk kanalı açıp tekrardan bu kanala geri dönmem çok büyük bir hataydı. Ee, böyle bir hataya sakın düşmeyin. Eğer bir kanal büyüttüyseniz başka bir nişle devam etmeyin. Ee, yeniden bir kanal açıp, sıfırdan bir kanal açıp o nişte e, onu ayrı olarak sürdürmenizi tavsiye ediyorum. Ee, ben de başarılı olmadı. Belki başarılı olan insanlar vardır, onu bilmiyorum. Ancak e, kesinlikle tavsiye etmediğim bir yol. Ee, çocuk kanallarım var. Onları da aynı şekilde açıklamaya eklerim. İsterseniz eğer çizgi filmlerimi, yapmış olduğum, ürettiğim çocuk animasyonlarını da takip alabilirsiniz. Ee, onun dışında daha anlatacak aslında çok şeyim var. Ee, anlatmaya da devam ettiğim, böyle şeffaf bir şekilde hayatımı paylaştığım ayrı bir kanalım var. Oradan e, bolca beni takip edebilirsiniz. Burada ancak neler görmek istiyorsunuz, neler yapmamı, neler paylaşmamı istiyorsunuz. Burada sıfırdan nasıl tekrardan var oluyorumu paylaşmayacağım. Çünkü tekrarlı içerik olacak o zaman. Ee, orada anlattığımı gelip burada anlatmak da istemiyorum. Ancak burada böyle eğlenceli vloglar olsun e, veya sessiz vloglar, sessiz vloglar da eğlenceli olabiliyor. Veya mukbang olsun, e, yediğim yemekleri yerken hani birazcık A S M R tadında e, sizlerle paylaşabileceğim tarzda vloglar olabilir. E, veya İngilizce gittiğim yerlerde çekecek olduğum İngilizce vloglar olabilir. İşte İngilizce anlattığım, İngilizce konuştuğum vloglar olabilir.
E, Türkçe altyazı noktasında biraz sıkıntım var. YouTube'a güveniyorum tamamıyla. Eğer İngilizce içerik üretirsem e, YouTube'un otomatik çevirilerine güveniyorum. Tekrardan oturup Türkçe altyazı yazacak halim yok açıkçası. E, onun için vakit ayırmak da istemiyorum. E, A I da zaten gelişiyor. Yakında YouTube'daki bir e, videoyu otomatik e, çeviriyle çeviri dublajını izleyebiliyor hale geleceğiz. Yani böyle duymuştum. Şu anda durum ne onu bilmiyorum ama diyelim ki İngilizce paylaştım, İngilizce konuşuyorum. Onu siz yakında e, Türkçe konuşuyormuşum gibi de duyabileceksiniz. E, tabii bu teknoloji ne zaman tam olarak uygulanır onu bilmiyorum. E, böyle bir şey var. E, önemli bir noktası <laughs> var. Konuşamam. E, değişiklik olacağını da düşünüyorum. Bir kanalda Türkçe, bir kanalda İngilizce şeklinde devam edilebilir. İngilizce dert yanmayı planlamıyorum. Türkçe'de bolca bolca böyle çenem düşüyor. Dertlerimi yanıyorum. Ee, uzun zamandır beni izlemediyseniz eğer mutlaka Merhaba Ben Sevgi'ye e, abone olup orada paylaştığım videoları izleyebilirsiniz. Orada inanılmaz bir kadın dayanışması var bu arada. Ee, ben oradaki takipçilerim sayesinde kendimi toparlayabildim, kendime gelebildim. Ee, gerçekten çok güzel öneriler, çok güzel tavsiyeler okudum. İnanılmaz güzel yorumlar vardı. Ee, sadece bana değil, aynı zamanda benim gibi böyle süreçlerden geçen insanlar için de yardımcı olan birçok yorum vardı. Eğer aranızda böyle üzülen, hani böyle süreçlerden geçenler varsa size de çok yardımcı olacaktır o videoların altındaki yorumlar. Gerçekten hepinize tavsiye ediyorum. Ee, onun dışında hareketli miyim, enerjik miyim? Değilim, değilim. Ee, olacağım inşallah. Ee, depresyonun beni böyle bir kafese aldığını düşünün ve o kafesten çıkamadığımı düşünün. Ee, böyle bir süreç içerisindeyim ama şu an e, daha iyiye doğru gidiyorum ve sizlerle de video paylaşarak zaten büyük bir adım atmış bulunmaktayım. Ee, lütfen tekrardan özrümü kabul edin. Ee, çok büyük bir hata ettim. E, yapmamalıydım. Yani e, videoları gizliye alıp yine kanalı aynı şekilde tutabilirdim. Adını işte şimdi yaptığım gibi Sevgi Cinalioğlu olarak değiştirebilirdim. Ancak e, çocuklar için o kanal kalsın. Hani bir noktada da Sango'nun da sonuçta emeği vardı o kanalda. E, bu kanalda yani. E, Çocuklar için ileride kullanabileceğimiz bir kanal olarak tutmak istedik. Kanalı satın almak isteyenler de oldu bu arada. Ne kadara satın almak istediklerini söylemedikleri için satmadım <laughs> dermişim. Ee, satmak doğru gelmedi. Satmak doğru gelmediği için satma, yani herhangi bir fiyat teklifi dahi almadım. Ee, ama talibimiz var yani, onu söylemeden geçemeyeceğim. Şimdi bu kanalda arkadaşlar gerçekten neler görmek istiyorsunuz? Bana eğer paylaşırsanız çok sevinirim. Halihazırda Türkçe içerikler paylaştığım bir kanal daha var. Ee, o nedenle burada İngilizce olarak devam edebiliriz. Veya e, mukbang tarzında veya sessiz vlog tarzında, A S M R tarzında da devam edebiliriz. E, buna bir yerde sizin karar vermeniz daha uygun olacağı için bu videoyu sizlerle paylaşıyorum. Daha sonrasında karar verdiğimizde belki bu videoyu kaldırabilirim veya hep de durabilir, bilmiyorum. Öyle. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. E, ben de çok iyi olmak istiyorum. E, çok iyi olmaya doğru gidiyorum. İyiyim. Ben iyiyim, ben iyiyim gibi oldu ama e, böyle bir yükselişler var, bir düşüşler var. E, bence bu süreçten geçen herkesin başına gelebilecek şeyleri yaşıyorum. Farklı, herkesten farklı ben bunu yaşıyorum demiyorum. E, sizlerle tekrardan bir araya geldiğim için de çok çok mutluyum. Beni tekrardan söylüyorum. Merhaba ben Sevgi'den bu süre içerisinde yaşadıklarımı izleyebileceğiniz bir kanalım var. Oradan da takip ederseniz çok çok sevinirim. Buradan da artık neye karar verirsek yorumlarda buluşalım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda, bir sonraki serilerimizde görüşmek üzere. Çok öpüyorum. Hoşça kalın.